Kestiler. Buradan saldılar.
Selam arkadaşlar. Selam. Ay vallahi çok güzel şurası ya. Buralar neresiydi Zeynep?
Ne bileyim, Riva'ya gidiyoruz işte. Burası Göre, Görele, Görele köyü galiba burası.
He, Riva'ya gidiyoruz arkadaşlar. Riva. Görelim mi? Ay çok güzel vallahi. Tam yeşillik tam. İstanbul'da bahar geldi arkadaşlar. Çok güzel. Şuraya bak.
Sağ taraf Acarlar.
Şu, şu evlere değil mi?
Acarlar villaları.
Ne kadar güzel.
Çocuklar hatırlıyor musunuz Riva'ya küçükken gittiğimizi?
Yok.
Aa, neden?
Baban hemen alıp götürüyordu sizi.
Hatırlamıyorum.
Beraber gidiyorduk.
Ben bir tane şey hatırlıyorum anne. Biz ormana gitmiştik. Ben, sen, ben, sen, babam.
Bir de uykum geldik.
Çatının üstüne sucuk
Neyse.
<laughs> Hadi sallama ya. Ne güzel güzel olduğunu biliyorsun.
Yok ben. Mendilinde.
Aa, şura güzelmiş. Burada güzel vallahi.
Buralarda kızılcık vardır.
Kızılcık varsa çiçek açmıştırlar onlar sarı sarı.
Hiç görünmüyor ama.
Yok.
Ya mevsimi zamanı geçti mi acaba İstanbul'da?
Çok güzel ya vallahi. İstanbul'da bahar geldi.
Arkadaşlar sonunda geldik. Ailecek geldik. Bu gelinim, oradakiler torunları. İleride Zeynep kızım var, torunum var. Küçük hanımlar. Ailecek geldik işte. Burası Riva arkadaşlar. Alabildiğine deniz. Allah'ım ne kadar güzel yaratmış ya Rabbi. Her şeyini çok güzel. Böyle bir denize gidelim dedik arkadaşlar. Buradan da sular akıyor şırıl şırıl. Çok güzel. Suyun olduğu her taraf güzel. Yeşillik, su. Suyun olduğu yerler güzel. İşte arkadaşlar. İşte böyle sonunda ulaştık.
Ay yok ya, gelemedim.
Ay ne gerek var edeceksin kızım?
Gerek yok.
Sanki denize girmiyorsun ya. İşte
Geliyorum o yani.
uzaktan şey işte.
Geliyorum. Aha geldi.
Görüş. Ya ne yapacaksın ki? Aman uzaktan görüş. Uzaktan gözle. <laughs> Ben de görüş.
Ay. Anladım.
Çok güzel. Onlar insinler. Onlar gençler iner. Bu da deniz akıyor işte burada. Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Bak sular akıyor. Çok güzel akıyor. Çok kere gitme Şerefe. İnsan bu. Birden başın döner bir şey olur. İşte, işte böyle taşlarda. Biz insanık. Çok yaklaşmayacaksın.
Aa, çok güzel.
Oo, bizimkiler <laughs> ayağını çıkarttılar. Bak. Bu Ahmet giriyor, hasta olurlar.
Güzel güzel.
Hasta olurlar bunlar. Allah korusun. Çok güzel. Çok güzel de kokuyor değil mi?
Evet.
Deniz kokusu da.
Hmm. Ay bizim oradaki baraj da artık deniz olmuş.
He?
Bizim oradaki baraj da deniz olmuş artık. Deniz kokuyor. Yani barajlarda artık ne olur?
Allah Allah.
Şey zaten büyük.
Hmm. Evet.
Ay, bayağı soğukmuş.
Çok güzel ya. Allah'ım ne güzel yaratmış ya Rabbi. Bu kadar yeterli. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. İstanbul Riva'dan selamlar. Hadi bay bay.